Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Ee, bu önemli günde tekrardan kırmayıp bizlere geldiğiniz için bizler çok teşekkür ederiz.
Down sendromu nedir?
Down sendromu bildiğiniz üzere kromozom fazlalığı, yani yirmi üç anneden yirmi üç babadan gelen bir kromozom sayımız var. Toplamda kırk altı adet oluşuyor. Yalnız Down sendromlu bireylerimizde yirmi birinci kromozom, anneden babadan gelen yirmi birinci kromozom iki adet değil üç adet oluşuyor. Bu şekilde de kromozom sayıları e, bizlerdeki gibi kırk altı değil kırk yedi artı bir kromozom fazlalıktan dolayı oluşan bir sendrom. Down sendromu bir hastalık değil, Down sendromu bir rahatsızlık değil, bir farklılık sadece. Ve gündelik hayatlarında bu şekilde bizler gibi rahat bir şekilde idame edebiliyorlar. Sadece belli alanlarda kısıtlıkları oluyor. Orada da bizlerin ihtiyaçlarına gereksinim duyuyorlar.
Bu farklı özel çocuklar için, bugün için düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok güzel bir gün. Tüm dünyaca kutlanan bir gün. Federasyonları var yine aynı tüm dünyada Down Sendromu Federasyonu var. Onların da geçtiğimiz günlerde yine bir kutlamaları oldu. Yine bu farkındalık günleri oldu. Şöyle söyleyebiliriz. Bu çocuklar toplumun gülen yüzleri. Bu çocuklar toplumun birer parçası, ferdi. Ve hepsi de birbirinden tatlı, sevgiye, ilgiye ihtiyacı olan çocuklar. E, toplumda böyle ikinci, üçüncü sınıfa ayrılacak değil de normal şartlarda işte bizler gibi her alanda bulunabilecek yapıda olan çocuklar. Aslında şöyle biraz daha iç içe olduğumuzda göreceğiz çocukların ne kadar güzel çocuklar olduğunu ve hiçbir aslında bizden farkları olmadığını, sadece görüntüsel, şekilsel bir kromozom fazlalığından dolayı oluşan bir şekilsel farkların olduğunu, ama bunda onlara açıkça söylemek gerekirse çok büyük sevimlilik katıyor.
Bu peki özel çocuklar toplumda dışlama görüyorlar mı?
E, muhakkak görüyorlar. Biz birçok e, alanda, birçok yerde, birçok mekanda bunlara şahit oluyoruz ya da duyuyoruz. Velilerimizden duyuyoruz, kendimiz şahit oluyoruz. Öğretmen arkadaşlarımız şahit oluyor. Bizim zaten e, dünya genelinde bu. Yine e, biz o konuda millet olarak biraz daha iyi olduğumuzu düşünüyorum ben diğer milletlere göre. Şeklinin, renginin, yapısının farklı olan e, hiçbir şeye, kendimizden farklı olan hiçbir şeye bir müsamahamız, tahammülümüz yok. Bu çocuklarımız da aynı şekilde, yani bunların yüz çevrelerinde, alınlarında, dillerinde, parmaklarında ve şekilsel biraz farklılıklar oldukları için ister istemez dalga konusu oluyor, işte toplumda dışlama olabiliyor, konu çocuklarla ilgili belli başlı konularda işte farklı davranışlar olabiliyor ya, ya da bir aile kendi çocuğunu Down sendromlu bir çocuk gördüğü zaman ya oğlum gel şurada oyna, gel kızım burada oyna gibi dışlamalar çok fazla olabiliyor. Ee, en çok karşılaştığımız şey ise kızdırılmaları. Gidip yanlarına olur olmadık şeyler konuşarak çocuklara şu mu bu mu çeşitli sorular sorarak kızdırılıyor. Bu çocuklarımız da e, kızmaya çok müsait çocuklar. Aslında çok tatlı çocuklar ama çok çabuk da sinirlenebiliyorlar. Bu yönlerini çokça toplumca kullanılıyor açıkçası.
Hocam peki bu konuda rehabilitasyon merkezlerinin üstüne düşen görev nedir?
Farkındalık oluşturmak, güzel bir eğitim vermek bu çocuklara öncelikle.
Topluma bu çocuklarımızı anlatabilmek, toplumla bu çocuklarımızı kaynaştırabilmek. Hiçbir farkın olmadığını, bu çocukların bizim diğer çocuklarımızdan hiç farkın olmadığını, hatta birçok yönde birçok artıları olduğunu görüyoruz. Çok daha sıcaklar, çok daha cana yakınlar, çok daha merhametliler, çok daha yardımseverler ve ilgiye o kadar açlar ki anlatamayız. Rehabilitasyon merkezlerinin en büyük görevlerinden biri, bir bu toplumda bu bilinci uyandırmaya çalışmak olmalı. İkincisi bu çocuklarımıza çok çok güzel eğitimler vererek onları topluma kazandırmak olmalı diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam bugün için. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. Sağlıcakla kalın.